Arkadaşlar, Ilgın bebekleriyle burada uyuyakalmış. Baksanıza ne kadar da masum uyuyor böyle. En iyisi ben onun üstünü örteyim de geleyim bari. Ay, çadırında uyuyakalmış. Baksanıza bebekleri de yanında.
Anne ben de göreyim.
Ben de onların üstünü örttüm ama Il- Türkbey yanımda. Uyumuyor. Türk Bey'in uykusu gelmemiş çünkü. Hadi Türkbey gel, biz onu rahatsız etmeyelim de.
Anne sonra ne yapalım?
Kendimiz şey yapalım. Hadi gel. Evet, Türkbey de böyle oyun oynuyor. Ilgın yok ya, canı sıkılıyor. Kendi kendine halkaları geçirmeye çalışıyor oradan.
Ne? Aa, yaptım.
Ama biraz sessiz olalım ki Ilgın uyanmasın.
Ha, bunlar kaldı sadece.
Tamam mı? Evet, onları da at bakalım.
Aa, bunu da ne yaptım?
Tamam Ilgın, ben Türk Bey'e söyleyeceğim, seni rahatsız etmeyecek. Türk Bey biraz sessiz ol.
<laughs>
Evet.
Dur bunları.
Sonuncuyu da atacak.
Kimse beni rahatsız etme. Ben attım sonuncuyu.
Evet Ilgın, tamam sessiz olacağız. Özür dileriz.
Anne, benim canım çok çok sıkıldı.
Efendim.
Ben Ilgın'ı rahatsız etmeye gideceğim.
Ama bize kızabilir.
Anne kızmaz.
Ama ya kızarsa?
Ben dur gideceğim. Silahımı. Şimdi.
Ilgın ne oldu?
Yardım ettin beni.
Neden rahatsız ediyorsun Türkbey? Hadi gel sen uyu uyu. Hadi gel ben seni uyutayım. Türkbey lütfen kardeşini rahatsız etme. Hadi ben senin üstünü gene örteyim. Bak bebeklerinle uyumaya devam et sen. Tamam mı? Hadi. Hadi iyi geceler. Görüşürüz. Şimdi uyu bakalım. Gözlerini kapat. Tamam, bebeğin de orada. Tamam. Hadi iyi geceler. Görüşürüz. Türkbey biraz sessiz ol anneciğim. Uyusun o, uykusunu almazsa huysuz oluyor biliyorsun. Tamam mı anneciğim? Oynadın mı bu oyunlardan? Böyle. Ben atamadım bak.
Ama Türkbey ne yapıyorsun yahu? Ilgın sen de hemen gülmeye başlıyorsun. Uyuyor musun, uyumuyor musun belli değil yahu. Ne yapıyorsun böyle? Bu çocuk seni bu gidişle uyutmayacak. Türkbey yapma, uyusun lütfen. Evet. <laughs> Seni biz rahatsız ediyoruz çünkü uyumuyorsun.
Ne beni rahatsız ediyor?
Rahatsız mı ettik biz seni?
Evet.
Nasıl rahatsız ettik?
Bununla.
Onla.
Hayır, silahla. Hani bir kere de ılgın beni. Ben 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 de uyumak istiyorum. Sen de şimdi beni, beni rahatsız.
Hadi gir sen de yatağa. Bebekleri çekin, bebekleri çekin.
Bu da beni rahatsız. Ay şunu da çek anne.
Sen de git biraz ileriye Türkbey.
Buraya. Gibi bir gelsin.
Hadi arkadaşlar, kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.